Günde dört milyon dolar kaybettiğini söyledi Musk ve bu yüzden de üç bin yedi yüz kişi işten çıkaracağını belirtmişti. Daha sonrasında yarıya yakın bir kısmını da geri alacağını söyledi. Yani şu anda böyle bir dalgalanma döneminde biz de ne yapacağız? Arkamıza yaslanıp neler olduğuna bakacağız ve göreceğiz. Bu arada Meta'da on bir bin kişiyi işten çıkaracağını söyledi. Bu da şirketin yüzde on üçüne geliyor. Böyle olunca şirketlerin çalışan sayılarını merak ettim ve gelin bir de ona bakalım. iki bin dörtten iki bin yirmi bire kadar Statista'nın bir grafiği var. İşte Microsoft, Apple, Google, Tencent, Netflix, Baidu ve Meta'ya, yani Facebook'a bakabiliyoruz. Ve burada ne kadar büyüdüğünü açıkçası görüyoruz. Microsoft hala yüz seksen bir bin çalışanıyla birinci sırada yer alıyor. iki bin dörtte de elli sekiz bin çalışanı vardı. Google'ın yüz elli altı bin çalışanı olmuş bu geçtiğimiz on beş senede. Daha önceden üç bin sekiz yüz çalışanı vardı. Ne kadar hızlı aslında <laughs> on beş senede büyüdüklerini görebiliyoruz burada. Facebook'un da iki bin yirmi bire gelindiğinde yetmiş iki bine yakın